Katarakt tanısı koyduğumuz hastalar kataraktın ilerlediğini nasıl anlayacaklarını merak ediyorlar. Bunu sıklıkla soruyorlar. Kataraktınız ilerledikçe görmenizde bir bulanıklaşma olabilir. Örneğin televizyon izlerken altyazıları okumakta veya araba kullanırken uzağı görmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunun yanında ışıklarda dağılma olabilir. Güneş ışınlarında veya akşamları araba kullanırken araba farlarında dağılma yaşayabilirsiniz. Bunun yanında sıklıkla gözlük numarasında değişme, gözlük numarasında ilerleme olabilir, miyopa kayma yaşanabilir. Bazı hastalarda renkleri daha bulanık gördüklerini, daha koyu gördüklerini ifade ederler. Yine hastalarımızın merak ettiği bir soru kataraktın ne kadar ilerlemesi gerektiği. Bugün modern katarakt cerrahisiyle artık kataraktın çok ilerlemesini istemiyoruz. Daha güvenli yöntemlerle yapabiliyoruz. Üstelik katarakt çok ilerledikçe komplikasyonlara daha açık hale gelebiliyor. Yine katarakt ameliyatı sırasında göz içine koyduğumuz lenslerin hesaplanması için ölçtüğümüz tetkiklerin de katarakt çok sertleştikçe güvenilirlikleri düşebiliyor. Bu yüzden eğer katarakt tanısı koyuluysa mutlaka doktorunuzun söylediği zamanda muayeneye, kontrole gidiniz.